Kimin aklına gelirdi ki İngiltere'nin en büyük, dünyanın da en büyük otomotiv markalarından bir tanesinin siber saldırıya uğrayıp üretimini durduracağını. Tata Motors'un sahibi olduğu İngiltere'nin büyük otomotiv üreticilerinden Jaguar Land Rover yaklaşık bir aydır üretimini durdurdu. Neden? Çünkü siber saldırıya uğradı. Bu yüzden de üretim durdu. Peki bu üretim durmasından kaynaklı olarak plansız bir şekilde durmasından dolayı ne oldu biliyor musunuz? Tedarik zincirinde kriz çıktı. Tedarik ağında. Tedarikçiler mali kayıplar yaşadı. Bu mali kayıplardan dolayı çalışanların çalışma süreleri azaltıldı ve bazı firmalarda istihdamı azaltmak zorunda kaldı. Ve devletten bu noktada destek istediler. Şimdi önümüzdeki günlerde Jaguar Land Rover tekrar üretime başlayacak. Ama bu bakalım bu mali kayıp, bu istihdam azaltmalar nasıl toparlanacak bilmiyoruz. Şimdi gelelim Türkiye kısmına. Türkiye'de de büyük otomotiv markaları var. Üretim yapıyoruz. Yaklaşık 2 milyonluk üretim kapasitesiyle ve iç pazarda satılan 1 milyondan fazla araç satılmasıyla Avrupa'nın en büyük otomotiv ülkelerinden bir tanesiyiz. Otomotiv sanayilerinden bir tanesiyiz. Ford Otosan, Tofaş, Oyak Renault, Toyota, TOGG, Hyundai Assan, Mercedes-Benz Türk, MAN Türkiye, Anadolu Isuzu, Karsan, Otogar, BMC, Temsa gibi firmalar otomobil, ticari araç ve otobüs üretiyorlar. Büyük bir ekosistemi yönetiyoruz. Bunun tedarik ağını da düşününce ve istihdamı da düşününce çok büyük bir ekosistemi yönetiyoruz. Evet, belki önlemler alıyorlardır ama dijitalleşmenin arttığı üretim hatlarında küresel ölçekte siber tehditlere açık olmasından dolayı siber güvenlik yatırımlarının acilen arttırılması gerekiyor. Çünkü plansız bir şekilde bir aylık durma ne bizim ülkemiz kaldırabilir ne de o markalar kaldırabilir bunu. Görüşürüz.